Rüyada evin yıkılması ne anlama gelir? Rüyada evin yıkılması olumsuz olarak yorumlanır. İyi olmayan bu rüya ev sahibinin olumsuzluk yaşamasına, evi yıkan kişi içinde üzüntülü günler yaşamaya, elem ve kederin artmasına delalet eder. Rüyada evin yıkıldığını görmek ise rüya sahibinin yaşayacağı strese, sıkıntıya delalet eder. İş hayatında zorluklar yaşamaya, işlerde dikkatle adımlar atmaya delalet eder. Rüyada evin duvarlarının yıkıldığını görmek ise rüya sahibinin yaşayacağı bir olumsuzluğa işaret eder. Rüyada evin dışarıya doğru yıkıldığını görmek ise hanenizde bazı insanların zorluk yaşamasına delalet eder. Rüyada evin tavanının çürüdüğünü görmek ise rüya sahibinin yüreği güzel bir insandan bir yardım göreceğine delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyaları görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.